Merhabalar. Bugün Pamukkale'deyiz. Hierapolis Antik Kenti'nde çok özel bir çekim için yine buradayız. Biliyorsunuz biraz sonra belki de ilk defa göreceğiniz bir noktaya gideceğiz. Neresi? Cin Kapısı. Ama öncesinde çok hassas bir durum var. Nedir derseniz oraya gitmek için ve orada olmak için zamanında bazı ritüeller olması gerekiyor. Bunlardan en büyüklerinden bir tanesi ve önemlisi de kokular. Evet, koku. Çok ilginç değil mi? Ama öyle değil. Çok da önemli. Şimdi bu konuyla ilgili çok böyle önemli bir bilgi alacağız. Kimden? Yanımızda uzman tarihçi Meryem Karakurt'tan. Evet, orada da kullanılması üzere kokular var. Daha doğrusu parfüm var şimdiki adıyla. Nedir yani bu olay?
Kısaca parfümün tanımını yapmak istersek, parfüm çiçeklerden ve baharatlardan çıkarılan, esans yağlarından elde edilmiş, kişinin vücuduna ve kıyafetlerine sürmek ve kötü kokuları bastırmak amacıyla kullanılan bir metadır diyebiliriz. Parfümün günlük hayatta kullanımı oldukça fazla olduğu için dini ritüellerde, örnek veriyorum temizlik malzemelerinde ve günlük hayatın her noktasında parfümün kullanıldığı bilinmektedir. Bugün sizinle gidecek olduğumuz cin kapısı bu adak noktalarından bir tanesi olduğu için tütsü formunda kullanılan parfümlerin olduğu noktadır.
Evet, oraya gideceğiz ama daha önce buraya geldiğinizde, yani Hierapolis'e geldiğinizde buradaki müziğe mutlaka uğrayın. Çünkü burada çok önemli tarihi ne var? Parfüm şişeleri var değil mi? Parfüm şişeleri, mermerden, camdan inanılmaz şeyler. Peki işte bunlar orada kullanılıyor değil mi?
Kesinlikle öyle. Genellikle müzelerde unguentarium olarak, gözyaşı kabı olarak adlandırılan parfüm şişeleri çeşitli formlara sahiptir ve bugün özellikle ritüellerden bahsettiğimiz için ritüellere özel de parfüm kabları üretilmiş ve adak noktasına bunlar taşınmıştır. Peki biz bunları nereden biliyoruz? Lahitlerden ve çevresinde yapılan kazılardan açığa çıktığı kadar gün yüzüne çıkarılıyor.
O zaman ne yapıyoruz? Cin kapısına gidiyoruz. Bakalım orada başımıza neler gelecek.
Değerli uzman tarihçimiz Meryem Karakurt'la beraberiz. Ama neredeyiz? Pamukkale Hierapolis'teyiz. Birçok kişinin belki de hiç bilmediği, ilk kez duyacağı bir noktadayız. Burası Cin Deliği. Diğer adıyla Cin Kapısı. Evet, çok enteresan hikayesi var buranın. İnanılmaz hadiseler yaşanmış. Zamanında da burada 7 kişi hayatını kaybetmiş. Peki nasıl oluyor dersiniz? Hem bilimsel hem de mitolojik hikayesini önce size anlatayım. Daha sonra topu Meryem Hanım'a atacağım. Şöyle ki, bir zamanlar burada çok ama çok çirkin bir kız yaşarmış. Bu kız korkudan ancak geceleri dışarıya çıkabilir, hiçbir insan içine giremezmiş. İnsanlar da onu gördüğünde alay edermiş. Kız bu yüzden akşamları buraya gelir, bu delikten, yani daha önce burası kapı, bu delikten Tanrı Hades'e beddua edermiş. 1, 2, 3, 4, 5 derken bir gün olaylar değişmiş. Yine o çirkin kız buraya gelmiş, burada bedduasını yapmış ve bu yoldan aşağıya doğru şimdiki antikhavuz dediğimiz noktaya doğru yürümeye başlamış. Bu beddualar cehennemkayıkçısı Kharon ve Hades'i öfkelendirmiş. Büyük bir hışımla buraya geliyorlar, buradan çıkıyorlar. Kızı tam suyun başındayken büyük bir nefesle, bir havayla onu suya düşürüyor. Kız suya düşmesiyle beraber bayılıyor, baygınlık geçiriyor. Ve bu esnada onu çevredeki bir çocuk görüyor. Hemen koşuyor ve suya atlıyor. O kızı dışarıya çıkarıyor. Saçlarını şöyle geriye attığında bu kadar güzel bir kızı daha önce bu civarda görmediğini görüyor. Çok şaşırıyor adam. O esnada kız da kendine geliyor yavaştan. Hemen yüzünü kapatıyor. Diyor ki çocuk, niçin yüzünü kapatıyorsun? Bu kadar güzelliği benden neden saklıyorsun diyor. Bu söz karşısında kız şaşırıyor. Bir bakıyor ki suya yansımasını, aman tanrım, bütün o çirkinliği gitmiş, bembeyaz pamuk gibi bir kız ortaya çıkmış. Çok şaşırıyor kız ama aklına bir hinlik daha geliyor. Ne mi? Yanına aldığı o yeni tanıştığı erkekle beraber işte buraya geliyor ve buradaki kapıyı kapatıyor. Neden biliyor musunuz? Tekrar Hades'in gelip kendisini çirkinleştirmemesi için. İşte buranın mitolojik hikayesi bu. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilinmez ama hikayelerde hep bir gerçeklik payı vardır. Şimdi baktığımızda Pamukkale'nin suyu neden şifalı, neden insanlar buraya kadar geliyor anlayabiliyoruz. Peki acaba o dönemde burada yaşayan insanlar tanrılara ulaşmak için nasıl bir ritüeller uyguluyorlardı? Neler yapıyorlardı? İşte onu da şimdi uzman tarihçimiz Meryem Karakurt bize anlatacak.
Elbette anlatalım Meriç Bey, hatta bilinmeyen yönleriyle anlatalım.
İnsanlar tanrılara ulaşmak için ritüeller yapıyorlardı. Bu ritüellerde çeşitli materyallerden yararlandıkları gibi bu materyallerin günlük hayatta kullanımına da önem veriyorlardı. Şimdi burada ben size özel olarak kokuları nasıl kullandıklarından bahsetmek istiyorum. Kokular adak yoluyla genellikle tütsü formunda, yağ ve merhem formunda da kullanıldığı gibi en fazla tütsü formunda kullanılan bir adak eylemidir. Şimdi şöyle söylemek gerekiyor. Niçin tütsü? Çünkü yakıldığında yukarıya, yani tanrılara ulaştığına inanıldığı için tütsü formu oldukça fazla kullanılmıştır. Peki insanlar, antik çağ insanı bu kokuları niçin tanrılara layık görüyordu? Çünkü doğada bulunan ve önemli olan materyaller zor bulunduğu için bunu kullansa kullansa tanrılar kullanmıştır diyerek önce ambrosia adında tanrısal merhem olarak kullanmışlar. Zamanla dönemin zengin halkına, yani aristokratik kesime geçmiş ve en sonunda yerel halka geçmiştir. Kullanımı bu yönde olduğu için de dini ritüellerde özellikle bu tarz önemli, yani o dönemin insanlarına göre önemli ve adak noktalarında genellikle buralara özgü koku şişeleriyle ziyaret etmişlerdir.
İşte gördünüz değil mi? Yani o zamandan bu zamana hiçbir şey değişmemiş. Yani milattan önce de parfüm, milattan önce koku ve tütsü varmış, şimdi de var. Demek ki buraya geldiklerinde bu insanlar o tanrılara ulaşmak, cin dediğimiz görülmez varlıklara ulaşmak için bazı ritüeller uyguluyorlardı. Çok daha fazlasını anlatacağız sizlere. Bizi takip etmeye devam edin.